Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir gün bir adam çölde yürürken buluttan şöyle bir ses işitti. Filan kişinin tarlasını sula. Bulut ise suyunu taşlık bir yere boşalttı. O taşlık yerden çok susuz bir bölge bütün suyu içine çekti. Adam o suyun nereye gittiğini takip etti. Baktı ki bir adam suyu kendi tarlasına çeviriyor. Bu tarla sahibine isminin ne olduğunu sordu. Tarla sahibi ismini söyleyince buluttan işittiği isimle aynı olduğunu gördü. Tarla sahibi neden ismimi soruyorsun diye sordu. Adam bu suyu boşaltan buluttan senin ismini söyleyerek filan kişinin tarlasını sula diyen bir ses işittim dedi ve sen ne yapıyorsun ki bu nimete kavuştun diye sordu tarla sahibi. Madem ki sen bunları söyledin ben de anlatayım. Ben bu tarladan elde ettiklerimin üçte birini sadaka olarak veriyorum. Üçte birini kendim için ve çocuklarım için ayırıyorum. Kendi ailemin rızkı için ayırıyorum. Diğer üçte birini de tekrar tarlaya ekmek için saklıyorum dedi. Elbette ki bu menkıbede anlayacağımız hikmetler vardır. Umarım nasip alanlardan oluruz değerli dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Esen kalın. Bir dahaki menkıbede görüşmek üzere değerli dostlar.